Lavantalı tatları hep çok merak etmişimdir ve bugüne kadar, bu yaşıma kadar nasıl hiç denemedim? İnanın bilmiyorum, artık dedim ki yani böyle bir video yapacağım. Mükemmel ötesi. Mükemmel. Çok güzel, <laughs> çok değişik. Çok seviyorum tatlıyı. Hele böyle lavantalıyı. <laughs> Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Benim de sizlerin de en çok sevdiğiniz formatlarımdan biriyle yeniden karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün tüm gün boyunca birbirinden lezzetli lavantalı tatları deneyeceğim. O yüzden böyle lilalara büründüm baştan aşağı ojelerime kadar. <laughs> Harika bir gün olacak. Hadi hemen başlayalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Bugün lilalara büründüm.
Evet.
Çünkü bugün benim için bir lavanta günü ve ilk sizinle başlıyoruz.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün ne yiyeceğiz?
Şimdi iki tane seçenek sunuyorum size. Birisi ekler, biri de tart.
Harika.
Tart böyle yemek isterseniz biraz daha kurabiyeyle krema, böyle ikisini bir arada alabileceğiniz. Ama ekler ise işte profiterolden alışık olduğumuz hamurla yapılmış ekler formunda, içinde yumuşak bir krema ve böyle üstünde beyaz çikolata ganajdan yaptığımız lavantalı bir aroması var.
Çok severim. Aman Allah'ım, çok heyecanlıyım.
Böyle için size bırakıyorum hangisini isterseniz.
Çok açım. Özellikle bugün hiçbir şey yemeden geldim. Çünkü her bir tatlıyı denemek istiyorum.
Süper.
Ve eğer siz de hazırsanız bence başlayalım hemen.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, heyecanla bekliyorum. Gerçekten lavanta en çok sevdiğim çiçeklerden bir tanesi. Lila en çok sevdiğim renk. Bunu biliyorsunuz zaten. Ve lavantalı tatları hep çok merak etmişimdir. Ve bugüne kadar, bu yaşıma kadar nasıl hiç denemedim? İnanın bilmiyorum. Artık dedim ki yani böyle bir video yapacağım. Lavantalı çünkü sağda solda görüyorum. Instagram'da hep böyle keşfetime çıkıyor falan. Bugün artık o gün arkadaşlar. Harika olacak. Ne kadar güzel bir kahve fincanıdır böyle. İnanamıyorum. Ay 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 ya.
Afiyet olsun.
<laughs> Çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Ay, inanılmaz. Ben bunu kıyıp nasıl yiyebilirim ya? Ay çok çok güzel. Bir sanat eseri yani. Gelin şöyle yakından bakın.
Buradaki fincanlara bayıldım çünkü her biri antika. Bu gördüğünüz muhteşem fincanda bir İngiliz porseleni. Gerçekten çok çok şık duruyor. Aynı zamanda birazdan göstereceğim size. Elinizde içtiğiniz kağıt bardaklar, take away bardakları da muhteşem. Tam fotoğraflık, onlara da bayıldım. Yani tamamıyla böyle bir prenses kafesi gibi bir yer burası. Şimdi artık başlıyorum daha fazla lafı uzatmadan. <laughs> Bu videolara bayılıyorum. <laughs> Hele bir de tatlı olunca en çok mutlu olduğum videolar. Ne yaptınız ya siz? İnanamıyorum. Lavantayı, bildiğiniz lavantanın tadını ve kokusunu tüm ağzınızdaki tat hücrelerinize alıyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. Çıtır çıtır. Ah muhteşem. Muhteşem. Aa, ben hiç böyle bir şey <laughs> yemedim. Çok enteresan bir tat. Çok güzel, bir tane daha yiyeceğim. Yani hep daha önceki videolarımda bir nebze size anlatabiliyordum. İşte biberi şöyle, atıyorum domates sosu böyle, ne yiyorsam. Ama bunu o kadar anlatamıyorum ki kusura bakmayın. Çünkü daha önce hiç yediğim, hiç tat hücrelerimin alışık olduğu bir tat değil. Çok güzel. Böyle bir şey olamaz. Gelip denemeniz lazım. İnanılmaz güzel. Artık bunları da size deneteceğim. Sizin fikrinizi merak ediyorum. Gelin bakayım kızlar. Al onu. <laughs> Nasıl? Çok iyi değil mi? Dibini kazacağım. Gerçekten elinize sağlık. Ben böyle bir şey yemedim. Müthiş. Arkadaşlar ekler inanılmaz. Bakın anlatamıyorum, kusura bakmayın. Yani tarif etmesi çok zor çünkü. Gelip yiyorsunuz. Şimdi tartı da çok merak ediyorum. Lavantalı tartı sırada o var. Lavantalı tart buranın en çok sevilen, en çok merak edilen, en çok sorulan ürünü. Bakalım. Ve en çok satan tabii ki dolayısıyla. Ay, tam Instagram'daki böyle keşfette karşına çıkan fotoğraflar oluyor ya. Ne kadar güzelsin. Yakından gene ne olur gelin bakın şuna. Hazırım. Çok güzelsin. Çok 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 çok. Çok seviyorum tatlıyı. Hele böyle lavantalıyı. <laughs> Ah. Ay Allah'ım çok güzel bir şeysin.
Siz beni öldüreceksiniz ya. İnanılmaz. Size ben bu içindeki şeyi anlatamam. Yani kesinlikle öyle bir keskinlik beklemeyin. Şunun içindeki tadı muhallebi gibi. Öyle keskin bir lavanta değil. Kokusu var. Evet tadı var ama bu kadar yakışabilir. Yani şey gibi düşünüyorsunuz. Yıllardır ben neden bunu yememişim? Pişmanlığı yaşıyorsunuz bunu yediğinizde. Müthiş derecede hafif. Ya ben o eklerden ve şu tarttan, eklerden kafadan bir 10 tane falan yiyebilirim. Çok iddialıyım bu konuda. Bunda da aynı şekilde kimseyle paylaşmak istemem mesela. Normalde böyle bir tatlıyı arkadaşlarına paylaşıyorsun ya, bunu paylaşamam yani. O derece güzel. Çıtır çıtır altındaki o tart bisküvi mi deniliyor ona? Altındaki bisküvisi çıtır çıtır, içindeki o muhallebiye anlatamam size. Buna ne demem gerekiyor? Ganaj mı demeliyim?
Ganaj ve pastacı kreması.
Ganaj ve pastacı kreması var içerisinde. Hii, çok güzelsin. Kızlar bunu da yedirteceğim size. Bayılacaksınız. Şimdi bugünlük paylaşacağım. Anormal güzel. Bambaşka bir tatlı deneyimi. Evet, yeni bir tatlı durağına geldim. Şu anda Cutie Cake'tayım. Burası mükemmel bir pastane. Dekorasyonuna bayılacaksınız. Her şey antika. Tam benim tarzım. Gerçekten da saatlerce burada tatlı yedikten sonra fotoğraf çekilmek istiyorum. O kadar güzel bir mekan. Burada gerçek bir sanat eseri güzelliğinde muhteşem bir lavantalı San Sebastian cheesecake yiyeceğiz. Görüntüsüne inanamayacaksınız. Tadını ben de çok merak ediyorum. Daha fazla bekleyemeyeceğim. Hadi gelin beraber yukarı çıkalım. Geldim. Evet. Ay. <laughs> Bunu göstermem lazım. Yakına gelmelisiniz. Çok teşekkür ederim.
Ay evet, geldi arkadaşlar. Şunun güzelliğine. Gerçekten acaba diyorum başlığı değiştirse miydim? Aşağıda onu gördüğüm anda ilk hissettiğim bu oldu çünkü. Ben buna çatal batıramam. Ben bunu kıyıp yiyemem. <laughs> Acaba dedim başlığı değiştirip çatal batırmaya kıyamayacağınız, yemeğe kıyamayacağınız tatlılar diye başlığı değiştirsem mi dedim ama hayır, onu yapamayacağız. Çünkü bugünün konsepti lila. Tüm gün boyunca lilayız ve lavantalı tatlılar yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, başlıyorum, dayanamayacağım. Şu güzel, ay çok tatlı ya, lavantalına bakın. Hemen denemek istiyorum. Öncelikle çıtır, ah, o kadar güzel ki böyle bir güzellik olamaz. Böyle bir hafiflik olamaz. Bugüne kadar yediğim, çok iddialı konuşuyorum, en lezzetli San Sebastian cheesecake. Ağzınıza çatalı, yani daha yaklaştırdığınız anda, hani atmayı geçin, yaklaştırdığınız anda ağzınızda eriyor, böyle bütün dokularınıza yayılıyor o lezzeti. Müthiş bir iç harcı var, dışı çıtır çıtır. O lavantanın kokusunu ve o böyle aşağıdan alttan alttan böyle dip notalardan gelen tadını da alıyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir deneyim. Hem bir gerçek görsel şov hem de gerçek bir lezzet şovu. Öyle diyeyim size. Müthiş. İnanılmaz güzel. Evet efendim, lavantalı lezzetler yolculuğum devam ediyor. Beni biliyorsunuz, bir önceki tatlı videomda da dedim ki benim için yolların hiçbir önemi yok, mesafenin hiçbir önemi yok. Karşılara da geçerim demiştim ucunda. <laughs> Gerçekten seveceğim ve böyle keyifle yiyebileceğim bir şey olsun diye. Yine aynı şekilde Anadolu yakasına geçtim. Şu anda Wyndham Grand Kalamış Oteli'ndeyiz. Mükemmel bir manzaraya karşı. Şöyle önce manzarayı göstereyim size. İstanbul'u gerçekten çok seviyorum. Ve şu anda Türkiye'de sadece ve sadece burada yiyebileceğiniz lavantalı muhallebi yemeye geldik. Bayağı heyecanlıyım. Muhallebiyi zaten çok severim. Bakalım lavantalı muhallebi nasıl bir deneyim olacak bizim için.
Geldi. Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ya <laughs> çok tatlı. Açıkçası renginin böyle hani lavantalı olacağını hiç düşünmemiştim. Niyeyse sanki muhallebi ya, bembeyaz bir muhallebi. Belki üzerine biraz böyle hani lavanta çiçekleri gibi hayal etmiştim. Hayalimden görsel olarak çok çok daha güzel geldi. Yine üstümle uyumlu. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Lavantalı muhallebiyi yemeye hazırım arkadaşlar. Kıvamı çok güzel. Bir tane daha yemem lazım. Beyaz katı. Mükemmel kıvamda, mükemmel şeker oranına sahip bir muhallebi. Lavantalı katı gerçekten lavanta tadını ve kokusunu net olarak alabildiğiniz apayrı bir lezzet katı. İkisi birleştiği zaman mükemmel bir combo çıkıyor ortaya. Ben bundan sonra galiba bütün tatlarımı lavantalı yiyeceğim. Çok güzel. <laughs> Mükemmel ötesi. Üstünde de şu böğürtleniyle beraber bir de yiyeyim. Bakayım nasıl olacak. Çok iyi. Görsel olarak en çok sevdiğim tatlılardan bir tanesi kesinlikle muhallebi oldu. Gerçekten lila çünkü. Harika. Hafif tatlılar sevenler. Zaten muhallebi çok hafif bir tatlıdır. Her şeyin üzerine de çok gider. Balığın üzerine de muhallebi bence çok güzel oluyor. Ya da normal yediğiniz bir yemeğin üzerine de böyle sütlü tatlı seven birisi bu muhallebiye bayılır. Türkiye'de sadece burada var. O yüzden eğer bu lavantalı muhallebi yemek istiyorsanız Wyndham Grand Kalamış'a gelmeniz lazım. Bu manzaraya karşı. Tekrar Avrupa yakasına geçtik ve biliyorsunuz ki bir dondurma aşığı olarak geçen videomda da ilginç yiyecekleri yediğim videomda acı biberli dondurma yemiştik. Bugünkü konseptimiz tamamen lavanta olduğu için lavantalı dondurma yemeye geldim. Bakalım nasıl?
Teşekkürler. Çok güzel lavanta kokuyor. Hadi gelin dışarıda oturalım. Biliyorsunuz ben bir dondurma aşığım. Yaz, kış en sevdiğim tatlı dondurma. Dondurmasız yaşayamam. Tabii ki yine bu seride olması gerekiyordu dondurma. Onun için Dondurmacı'ya geldim. Nişantaşı Şubesi'ne. Geçen acı biberli için Göktürk'e gitmiştik. Neyse bu seferki Nişantaşı Şubesi'nde varmış. Hemen deniyorum. Mükemmel. Çok iyi. <laughs> Çok çok iyi.
Çünkü daha bizim üzerine üstte yani çoğu yerde yapanlar da şu anda yeni yeni başladılar ama bizim gibi yapanlar yok çünkü biz direkt bitkiyi koyuyoruz.
Böyle bir şey olamaz.
Esansı ya da aroması mevcut değil.
Bitkinin zaten görüyorum ben içinde lavanta tanecikleri var içinde.
Aynen.
Ve bal var. Bal tadı da lavanta bal değil mi?
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar efsane. Tam bir yaz dondurması bu.
Afiyet olsun.
Normal, kusura bakmayın dondurma görünce ben kendimden geçiyorum. Normal kaymaklı yiyeceğinize ya da başka gelin bunu yiyin. Aa, çok sağ olun, çok zahmet oldu. Gelin Allah aşkına şu lavantalı ballıyı deneyin ya. Muhteşem. Tabii ki bitireceğim bunu. Evet, tüm gün boyunca yedik ve artık akşamına güzel bir kahve ve yanına da bir sürprizle gün tamamlamak istiyoruz ama bu bildiğiniz normal kahvelerden değil tabii ki. Artık komple bir lavantalı seri yapmışız yani. Günün sonunda kalkıp normal düz bir espresso içecek halimiz yoktu. Bugün Beşiktaş Mambochino'ya geldik artık lavantalı videomuzu sonlandırmak için ve muhteşem bir lavantalı latte içeceğiz. Bakın daha önce aromalı kahveleri denemiştim. Bir önceki videomda hatırlıyorsanız acı biberli bir moka içmiştik. Bu gerçekten çok başka bir olay. Kokusu buram buram geliyor. Renk olarak çok bir fark göremezsiniz. Teknik olarak kahve olduğu için. Yapılışını gösterdim size ama şimdi bakalım tadı nasıl acaba? Çok merak ediyorum.
Çok güzel, <laughs> çok değişik. Kokusu çok daha yoğun bu arada. Yani baktığınızda normal bir latte art yapılmış latte gibi gözüküyor. Bıyığım oldu bu arada, süt bıyığım bilmiyorum. Fakat kokusu ne kadar yoğunsa tatta o kadar baskın bir lavanta tadı almıyorsunuz ama yine alt notalardan çok yumuşak yumuşak ağzınıza o aromatik lavanta dağılıyor. Gerçekten çok güzel. Yani ilk yudumu alıyorsunuz. Yudumu aldıktan sonra, yaptıktan sonra ağzınıza, ay sürpriz de geldi. <laughs> Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, sürpriz. Biz sadece kahve içeceğimizi zannediyorduk. Mamboccino'ya o yüzden geldik. Ama dediler ki bizim limonatamız da var. Bakın şöyle altı limonata, üstü lavanta. Şimdi bunu karıştırıyorum. Benim tabirimle böyle kirli lila rengi oluyor. Birazcık daha şeye dönüyor. Şimdi hemen içeceğim. Ay. Dur. Evet ya, çok enteresan. <laughs> İlk ağzınıza aldığınızda normal kahve ve ilk ağzınıza aldığınızda normal limonata gibi geliyor ama yutkunduktan sonra ağzınızdaki o lavanta tadı müthiş. Gerçekten müthiş.
İsterseniz biraz daha lavanta atabilirsiniz.
Ay harika. Bu arada bu lavanta şurubunu kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet, kendimiz yapıyoruz.
Süpersiniz. Şu an birazcık daha lavanta şurubu ekliyorum.
%100 doğal.
%100 doğal lavanta şurubunu ekleyerek artık komple döküyorum. İyice mor, iyice lila rengi olsun. Çok beğendim bu arada. Yani limonatanızı da çok beğendim.
Evet.
Çok güzel, elinize sağlık.
Onu da kendimiz yapıyoruz.
Bunu fark ettim zaten ev yapımı limonata olduğunu.
Evet.
Kesinlikle lavanta şurubunu arttırdıkça tadı bir önceki ilk geldiği haline göre çok çok daha fazla lavantalı oldu ve benim tercihim bol lavanta şuruplu. Yani ilki de güzeldi, daha hafif. İlk içtiğinizde daha limonsu tadı alıp daha sonra biraz ağzınızda hafif lavantayı hissediyordunuz. Şurubu arttırdıkça tamamen gerçek bir lavanta limonata oldu. Şimdi normal dediğim gibi ben buraya aslında latte içmeye geldim ama buradaki sağ olsun arkadaşlar dediler ki bir de biz size lavanta limonata yapalım. Çok çok beğendim. Normal şartlarda bu ikisi de menüde yok ama eğer bu videoyu izledikten sonra denemek isterseniz sizin için yapacaklar. Merak etmeyin. Yani menüde göremeyince şaşırmayın. Aa Merve önerdi geldik burada menüde yok demeyin. Söylerseniz lavanta limonata denemek istiyorum ya da lavanta latte içmek istiyorum derseniz tabii ki sizin için yapacaklarını söylediler. Bence kesinlikle denemelisiniz. Yani hele yazın şu efsane bir şey. Müthiş.
Ya çok tatlı ama ya.
Ama o sıcak.
Evet, sıcak şey, çok güzel.
Evet. Afiyet olsun.
Çok teşekkürler, çok tatlı. <laughs> Eminönü'nde havluya yazmışlardı ismimi arkadaşlar. Şimdi kahveye, bir sonraki hedefim pideye. <laughs> Cezene Burak'tan bir de pide istiyorum.
CZN Burak.
Şeyle, haşhaşla mı yapıyorlar? <laughs> Değil mi? Haşhaşla yazıyorlar onu. Ya o çok tatlı bir şey. Bu çok tatlı bir jest. Gerçekten çok teşekkür ederim. Acayip şeker. Bakın bunda da çok az lavanta vermiş içinde. Bundan da içeceğiz tabii ki de. Bu çok değişik, çok güzel bir kahve bu. Tatlı, altı şeyli. Evet, tüm günü lavantalı tatlılarla, kahvelerle ve limonatalarla geçirdiğim günümün sonuna geldik arkadaşlar. Benim için harika bir gündü. Çok keyifliydi. Zaten söylemiştim size videonun başında da lavantayı çiçek olarak da, koku olarak da çok seviyorum. Ama daha önce bu kadar kokusunu sevdiğim bir çiçekle yapılmış tatlıları, işte limonataları, kahveleri deneme fikri hiç aklıma gelmemişti ve bir anda içime doğdu. Yani içime bir anda düştü. Dedim ki yani neden acaba böyle bir şey denemiyorum? Var mı acaba yapan deyip bir araştırmaya girdim ve sonucunda birbirinden güzel bu kafeleri keşfettim. Eğer siz de bu tarz böyle değişik tatlara açıksınız, hep aynı şeyleri yemekten sıkıldıysanız ve gerçekten benim damak tadıma biraz olsun güveniyorsanız kesinlikle bu bütün gün boyunca gittiğim kafelerdeki denediğim tatlıları denemenizi ve buraya gelip bu limonatayı içmenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim için her zaman olduğu gibi harika bir deneyimdi. Sizin de başka önerilerinizi açığım açıkçası. Lavantanın dışında başka neler yapmamı istersiniz? Biliyorsunuz her videoda böyle sizlerden hep öneri istiyorum ve genelde hep sizin önerilerinize istinaden zaten bu lezzet yolculuklarına çıkıyorum. O yüzden yorumlarınızı benden esirgemeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer beni hala diğer sosyal medya hesaplarından takip etmiyorsanız hepsi videonun açıklama kısmında. Kanalıma eğer hala abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu arada bütün bu gittiğim kafelerin hepsinin detaylarını videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bol lavantalı günler. <laughs> Ne söyleyecektim? Lila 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 la.
Yok şey